Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz Criptoswaps Yönetim Kurulu Başkanı Hamza Özkan Cıbır. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hamza Bey, Bitcoin'in şu an bir yükselişi mi söz konusu? Doğru mu biliyorum? Ben hiç anlamadığım için sizden şimdi e, dinleyeceğim bunları.
Evet, aslında uzun zamandan beri beklenen bir yükseliş şu anda geldi.
Hı hı.
Ee, kırk iki kırk üç bine kadar çıkıyor ve insanlar hala e, bunun yükselmesini takip ediyorlar. Ama uzun süredir beri beklenen e, bir yükselişti aslında.
Peki bunda e, A B D Merkez Bankası'nın Fed faiz artırımlarını erteleme olasılığı varmış. Yani faizi mi, faiz artırımını mı erteleyecek Fed?
Şimdi şu şekilde yatırımcılığa baktığımız zaman e, paralarını bir şekilde değerlendirmeleri lazım.
Hı hı.
Bunun bas, başında tabii ki ilk başta faiz geliyor. Tabii ki e, Fed faiz artırımını e, beklettiği zaman, ertelediği zaman ya da yatırımcının istediği beklentide bir faiz artırımı gelmediği zaman yatırımcı bu zaman e, parasını daha karlı olan başka yönlere yönlendiriyor.
Hı hı.
Bunun yanında bir tanesi Bitcoin aslında.
Hı hı.
Yani Fed tekrar faiz artırımı yapsa belki tekrar Bitcoin'deki para tekrar e, faize geçebilir.
Faize geçecek. Yani aslında yatırım işiyle uğraşmak biraz böyle değil mi? Olacakları tahmin etmeye çalışmak dünya ekonomisinde ve ona göre yatırımlarımızı yönlendirmek aslında değil mi?
Tabii ki bu sadece kripto parada değil. Bu gayrimenkul içinde geçerli, faiz içinde, bildiğimiz borsa içinde yatırımcının elinde bir para var.
Borsa.
Ee, hani yastık altında dediğimiz parasında bunu işletmektense bir şeylere koyayım ve orada hızlı değerlendirsin, daha basit olaraktan e, bunu yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Peki Bitcoin'in fiyatı ne kadar yükselebilir?
Bitcoin aslında iki yıldan beri yüz bin dolar ve daha yukarısına düşünülüyor ama e, tabii ki tahminler artık tutmuyor. Eskisi gibi değil.
Hı
Önceden mesela bundan dört yıl önce kripto paralarda tahminler yapmak e, çok daha kolaydı.
hı. Hı.
Şimdi işin içerisine e, büyük yatırımcılar girdi. Hani bunun içerisinde çok büyük firmalar girdi. Aynı zamanda dünyadaki savaşlar bunu etkileyebiliyor. İşte Fed'in hani birçok daha e, aktör girmeye başladı. Ama on, bundan önce dört beş yıl önce bu kadar aktör daha e, yolda değildi.
Hı.
Evet, Bitcoin düşünülen o dediğimiz rakamlar gelir ama bunun için bir tarih vermek e, kesinlikle ve kesinlikle yanıltılı olabilir.
Uzun sürebilir yani. Hı hı.
Çünkü kripto paralardaki zaten asıl konu şu. E, bir düzlemde yukarı doğru çıkmaz. İnecektir, çıkacaktır, inecektir, çıkacaktır.
Hı hı.
Böyle bir e, düzlemi var.
Yani aslında hemen böyle çabuk para kazanmak değil, kripto paradan para kazanmak. Biraz daha böyle bunu e, nadasa bırakmak, biraz daha uzun vadeli düşünmek gerekiyor değil mi Bitcoin için?
Sadece Bitcoin için değil, borsalarda bu ister normal borsa olsun, ister kripto para borsası olsun, Hepsi zaten e, sabırlı yatırımcı işidir.
Hı hı. Her şey.
Yani kaybedenler kimdir? Sabırsız olanlar, panik yapanlar, e, hızlı yine zengin olma hayali peşinde olanlar bunlar kaybederler.
Hayali kuranlar. Ya dünyada hızlı zengin olmak diye bir şey yok. Ben şimdi buradan <laughs> bir kez daha söyleyeyim. Ne yazık ki çok insanı yanıltmaya başladı.
Evet.
Ülkemizde son dönemde de çok tatsız olaylar görüyoruz. Yani emek istiyor biraz <laughs> bazı şeyler diye.
Zaten çok hızlı bir zenginlik geliyorsa, evet, orada bir terslik var maalesef.
Orada bir terslik var. <laughs> Kesinlikle ben de dört beş yıldır aynı şeyi söylüyorum. Peki Türkiye kendi kripto parasını çıkaracak mı?
Ee, şimdi Cumhurbaşkanlığı'nın böyle bir açıklamaları zaman zaman, yani tam olmasa bile buna yakın birçok açıklamaları mevcut.
Hı hı.
Ama e, burada ne zaman çıkar? Kesinlikle olacak bu. Sadece Türkiye için değil, dünyada bunun hazırlığı var. Birçok ülkelerin buna alakalı hazırlık var. Çünkü para e, artık evrim geçiyor. Yani dünya kurulduğundan bu yana zaten takaslardı, altınlardı, sikkelerdi, işte kağıt paralar.
Hı hı.
Hatta Türkiye'de bakın son dört beş yıldan bir insana kağıt paraya dahi dokunmuyorlar.
Dokunmuyoruz.
Banka kartlarıyla.
Doğru. Covid'den sonra hele herkes.
Ve şimdi tabii ki şimdi bir kripto para çalışması var. Türkiye ise bu konuda dünyada e, öncülük edeceğine inanıyorum.
Hı hı. Peki Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Başkanı Profesör Doktor Göksel Aşan İstanbul'da düzenlenen Finans ve Teknolojiler Zirvesi'nde Türk devlerinin dijital para alanında ortak çalışma yapması gerektiğini söylemiş. Ne yapılabilir bu konuda? Ne yapılacak gibi görüyorsunuz?
Şimdi e, bunu yapması, yapmalarının sebebi öncelikle aralarındaki ticareti daha yüksek hacime çıkartmak.
Hı hı. Hı.
Biliyorsunuz şu anda dolarla yapılan her e, ticaret aslında ucu bir nevi Amerika'da kalıyor.
Doğru.
Ve artık dünyadaki sadece Türkiye ya da Türk devletleri değil, dünya bundan rahatsız. İşte Türkiye'nin burada yapacağı bir önderlikle Türk devletleri ve e, Türk devletlerine yakın olan, özellikle Türkiye'ye yakın olan komşu ülkelerle birlikte böyle bir ticaret e, her zaman için konuşuluyor.
Hı hı.
Bu ise böyle bir atılım yapıldığı zaman zaten Türkiye burada lokomotif görevini görecektir. Türkiye'nin böyle bir atılımında Türk devletleri ve komşu devletler kesinlikle bu ticaretin içerisinde var olurlar.
Hı.
Sadece gerçekten e, ben o Türk devletlerine çok fazla ziyaret ediyorum.
Hı hı.
Sadece orada bir adım bekliyorlar ve bu bizim ithalat olsun, ihracat olsun hacmimizi çok yukarı çıkartabilir.
Anladım. Anladım. Peki Bitcoin şu an bir Bitcoin otuz beş bin dolar mı?
Şu anda kırk iki bin dolar.
kırk iki bin dolar.
kırk iki bin dolar.
Bir Bitcoin.
Evet, bir Bitcoin.
Ha. İlk çıktığında ne kadardı? Ben çok acemiyim.
sıfır nokta on sent.
Gerçekten mi? on sent miydi?
Evet, sıfır nokta on sent.
Wow, çok kazananlar oldu demek ki bunda.
Şöyle düşün ama e, çok batan da oldu ama on bir on iki yıl önce böyle bir şey yoktu.
Çok batan da oldu tabii, buna yanalım. Tabii.
Hatta şöyle bir şey duymuşsunuz, bu gerçektir, dünyada kutlanır. on bin tane Bitcoin'e sadece iki tane pizza alındığını biliyoruz biz. on bin Bitcoin.
Ve şu an durum ne?
Şu andaki durum farklı bir durumda.
Wow. Wow. Peki otuz beş bin doların altına iner mi sizce?
İner.
İner mi?
Tabii ki.
Aa, enteresan.
Çünkü düz, yani Bitcoin'e baktığımız zaman yetmiş bin dolardan on altı bin dolara kadar indi. Yani buradaki şunu bir açıklamak lazım.
İndi. Ha.
Neden inip çıkıyor? Ee, şimdi uzun zamandan beri yetmiş binden on altı bin indikten sonra yetmiş binden alanlar ya da düşük fiyattan alanlar bekliyorlar yüksel, yukarı doğru çıkmasını.
Hı hı.
İki tane yatırımcı vardı. Bir, hızlı yani ufak bir kar alıp da çıkayım diyen yatırımcı vardı.
Hı hı.
Bir de uzun soluklu yatırımcılarımız vardı bizim. Şimdi ilk başta alıp da belli bir yukarı doğru çıkarken kısa dönemli yatırımcılar işte otuz beş bin, kırk bin, kırk beş bin seviyesinde satışa başladılar. Onlar dediler ki ha, ufak bir kar ettik, biz buradan dönelim dediler.
Hı hı.
İşte o satış tekrardan Bitcoin'i tekrar bir aşağıya kadar salar ama eski on altı on yedi bine gelir mi?
Hı hı.
Hayır, oraya kadar gelmeyebilir. Çünkü o satıştan sonra biz buna düzeltme diyoruz. Asıl satıcılarla yoluna devam eder. Yani o rally devam edecektir büyük bir ihtimalle.
Yoluna devam et. Anladım. Peki kripto varlıkların ihracına yönelik e, esaslar belirlenecekmiş. Burada ne kastediliyor?
Yani burada aslında bir düzenleme. Aslında bu düzenleme geçen sene depremden önce e, mecliste konuşulmuştu.
Hı hı.
O da Mustafa Elitaş'ta e, işte geçen sene biz de görüştük, o e, sektörden birçok isimler çağrılmıştı. Biz de görüştük. Ama depremden dolayı bu ertelendi. Şimdi bunun yapılması lazım. Çünkü dünyada bit, yani e, Türkiye'ye baktığımız zaman çok fazla sadece Bitcoin değil, kripto para kullanıcısı var.
Hı hı.
E, ve bunların e, hiçbir kontrolü yok.
Hı, aslında yolsuzlukları engellemek için bir şey mi yapacak Sermaye Piyasası Kurulu?
E, Evet, evet. Kesinlikle S P K bunun sınırlarını çizecek.
Yani bir Bitcoin e, markası, Bitcoin üretmek istiyorsanız bir sermaye e, şartı falan getirilecek herhalde, değil mi?
Sadece üretmek değil aslında.
Güvenli ol. Hı hı.
Hani Bitcoin'i üretmekten değil de buradaki asıl konu e, Türkiye'de e, bu sektör en büyük darbeler borsalar tarafından, işte batan, dünyada bu şekilde batan borsalar var. Bu borsalar sermaye şartı konacak. Yani şöyle düşünün.
Hı.
Bugün bir banka açmak için nasıl B D K'ya bir teminat yatırıyorsunuz?
Tabii ki.
Çünkü insanın parası tuttunuz, siz kaçtığınız zaman devlet burada garanti olur. İşte borsalarda burada belli bir teminat yatıracak S P K'ya.
Hı.
Bunun vergilendirmesi, yani devletin biraz daha kontrolünde olacak bu iş.
Resmileştirilecek diyebiliriz biraz daha.
Evet.
Peki kripto varlıklar tanımlanacak, işlem vergisi alınacak ve bu varlıklar üzerinden kara para aklanmasının önüne geçilecek deniyor. Bu nasıl bir çalışma olacak?
Şimdi zaten e, en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de terör finansmanında maalesef uzun uzun kullanıldı.
Ne yazık ki.
Yani bu e, evet, bunlar zaten buradan dolayı da bu sektörün biraz adı e, kötü kullanıldı.
Terör, yasaklı madde, bir sürü şeyden. Hı hı.
Şimdi burada e, borsalar üzerinde, yani Türkiye'de resmi olan, kayıtlı olan, e, S P K'nın kontrolünde olan borsa üzerinde yapılırsa bu kara para aklama olayı e, duracak önünde. Çünkü burada K Y C K alacaklar. Yani her kullanıcı, bu işlemi yapan her kullanıcıdan aynı bir bankada nasıl kimlikti vesaire, bunlar doğrulama olacaklar.
Anladım.
Kimin ne kadar para girdisi var, ne kadar çıktısı var. Bu kripto paraların çünkü dolaşımları kontrol edemiyor. İşte bu kontroller sağlanacak ve belki de Türkiye'de resmi olmayan, sadece internet üzerinde faaliyet olan birçok borsa var.
Hı hı.
Uluslararası global borsalar, hani bunlar kötü borsa demiyorum ama Türkiye devletine kayıtlı olmadıkları için Bunu maalesef ne MASAK ne S P K hiçbirisi denetlemiyor.
Denetlemiyor, anladım.
Tabii ki adam buradan e, saniyeli içerisinde birkaç milyon doları dünyanın başka bir ülkesine transfer edebiliyor ve masrafsız ve kontrolsüz.
Wow. Wow.
İşte S P K'nın burada devreye girmesi bir, devlet buradan payını alacaktır, vergisini.
Hı hı.
Hani burada vergi gelecek dediğimiz zaman insanlar korkuyorlar işte e, ya işte burada zaten kar ediyorduk, artık devlet burada bizim karımızı alacak falan değil.
Hı hı.
Zaten devletin buradaki e, o dönemdeki konuştuğumuz konular şuydu. Belli bir e, rakamın üzerinden e, vergi alınacak.
Anladım.
Ha bir de şurada bir yanlış anlaşılma var.
Anladım.
Devlet zaten bundan vergi alıyor yıllardan beri.
Hı hı.
Nasıl alıyor? E, mesela Türkiye'de e, seçkin borsalar var. E, bankalarla kayıtlı işlem yapan, e, MASAK, yani her ne kadar çok olması bile MASAK'ın, S P K'nın kontrolünde olan borsalar var. Bunlar her işlemin alım satımındaki komisyondan devlete zaten yıllardan beri vergi veriyorlar. Buradaki asıl sıkıntımız bizim, asıl mağduriyetin olduğu konu e, Türkiye'de kayıtlı olmayan borsaların e, işlem yapması.
Hı hı. İşlem yapması. Mağdurlar da bu yüzden mi oluşuyor peki? Çok fazla mağdur var.
Mağdurların iki yönü var aslında.
Hı hı.
Bir, evet işte Türkiye'de bundan birkaç yıl önce kapanan ve dünyada kapanan borsalar gibi.
Evet.
İkinci bir neden, e, bu borsalardaki e, sadece Bitcoin olaraktan bakmayalım. Orada yüzlerce kripto para var. Evet, Bitcoin'de bir şey olmaz ama diğer yüzlerce kripto paranın projesi nedir? E, kim tarafından, arkasındaki desteği nedir? Sermayesi nedir? İşte bazı borsalar e, her coin'i alıyorlar. Bakıyorlar ki evet bunun bir volümü var, bunu alıyorlar.
Hı hı.
Ama arkadaki tam olaraktan senaryoyu bilmedikleri için o kripto paranın piyasadan çıkması e, mağduriyet oluşturabiliyor.
Anladım.
Bu birinci konu. İkinci konu ise sizin demin de bahsettiğiniz gibi hızlı zengin olmak isteyen insanların kendi kendilerine yaptıkları mağduriyet zaten.
Kesinlikle.
En büyük olay bu.
Kendilerini yakıyorlar. <laughs> Her, her şeyde böyle, borsada da böyle, her şeyde böyle yani.
Evet, yani insanlar istiyorlar ki bugün bir lira koyacağız, yarın on lira kazanacağız. Böyle bir dünya yok.
Öyle bir dünya yok. Peki dünyada devletlerin kripto paraya bakış açısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, dünyada şu anda birçok, yani bunun başında Rusya konuşuyor. En fazla bununla alakalı direnen ülke A B D'ydi.
Hı hı.
A B D bile şu anda geri adım atıyor. Artık parlamentoda e, yasalar e, konuşulabiliyor. Oradaki yasal borsaları artık mahkeme görebiliyor. Yani bir e, borsayla ya da bir borsanın C E O'suyla kadar artık mahkeme süreçine başladıysa demek ki bunun bir yasal e, zemini vardır.
Tabii.
Ama e, daha gelişmemiş ülkeler ise tamamen çıkışı buradan buluyorlar. Mesela El Salvador dediğimiz bir ülke var.
Hı hı.
İsmini belki birçoğumuz yeni duyuyor.
Hı hı. Biliyorum ben.
Yaklaşık üç dört yıldan beri resmi para birimi olarak Bitcoin'i kullanıyor.
Wow, bilmiyordum onu. Ya, ya da okumuş muydum ya?
Ama işin çok ilginç tarafı var. on altı on yedi binden, e, Nusayb'ti galiba başkanın adı. E, on altı on yedi binden Bitcoin aldı. Şu anda kırk iki bin ve geçen gün bir açıklaması vardı. Ben iki yılda ülkenin ana parasını dörde beşe katladım diyor.
El Salvador şu an bayağı diyorsunuz.
El Salvador'a gidiyorsunuz.
<laughs> Dünya devi olacak.
Evet, El Salvador'a gidiyorsunuz, alışverişinizi Bitcoin yapıyorsunuz.
Bitcoin'le yapıyorsunuz.
Ee, şu, ve ülke şu anda gerçekten ekonomik olarak düzelmeye başladı.
Para yok. Kalkınmaya başladı.
Tabii ki Rusya da aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Mesela hani biliyorsunuz Rusya ambargolarla uğraşan bir ülke.
Ha ha.
Şu anda mesela Putin bununla alakalı
Hiçbir yerde kredi kartları geçmiyor, paraları geçmiyor.
açıklama yapmıştı. Putin bunlarla alakalı bir iki yıl önce dedi ki gerekirse biz petrolüydü, gazıydı, e, kripto parayla satabiliriz gibi bir açıklaması vardı ki e, bunu bekleniyor bununla alakalı.
Hı hı. Bir süre sonra her şey e, kripto paraya dönüşecek gibi gözüküyor. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık, iyi ki geldiniz.
Rica ederiz. Çok sağ olun.
Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.